İşte Veli Ağbaba emeklilerle ilgili tabutla birlikte Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na çıkıyor.
Ver tabutu, ver tabutu.
Ali, Ali. Ali bana ver Ali.
Ya emekliyi öldürdünüz de tabutundan. Emekliler, bu anları sakın unutmayın. Emekliye sefalet parasını verirken bu kadar rahatsız olmadınız. Tabutundan rahatsız oluyorsunuz.
Birleşme 5 dakika ara veriyor.
Varsa, açlık varsa, sefalet varsa bu düzenin en büyük sorumlusu sizsiniz. Kaynak yok diyor. Kaynak yok diyor. Ya bu kaynak yok diyor. Kaynak yoksa, kaynak bulamıyorsanız çekin gidin. Çekin gidin. En düşük emekli maaşını 8327 yapmayanlar tercihini kullanmışlardır. Bunu açıkça söyleyelim. Ama sonunuz yakın. Geçenin sandığı ilk seçimde gideceksiniz.
Yani doğrusu böyle içimde muazzam bir basınçla konuşacağım. Şu olan bitenleri gördükten sonra sakin bir kelam edebilmek hakikaten çok zor bir iş. Buraya getirdiğiniz materyalin ne olduğundan öte bir şey. Aslında siz bu kavga çıksın istediniz. Bu gerginliği oluşsun istediniz. Kur'an-ı Kerim'in en büyük gücü kelimelerdir. Bu görsellere falan ihtiyacımız yok. Kendi arkadaşlarım için de söylüyorum, sizin için de. Lütfen çıkın kürsüye, konuşmanızı yapın. Lütfen rica ediyorum.
Diyor ki siz diyor zaten kavga çıkarmak için geldiniz. Hayır, biz kavga çıkartmak için gelmedik. Biz emekli tabuttan çıksın diye geldik.